Şerife on altı yaşında evlendirilen genç bir Anadolu kadınıdır. Düğününden iki ay sonra Kurtuluş Savaşı çıkar. Şerife Gelin eşini cepheye gönderir. altı ay sonra ise eşinin Çanakkale'de şehit düştüğü haberini alır. yirmi bir yaşına gelen Şerife Gelin'in bekar olmasını köylü uygun bulmaz. Şerife'nin evlendirilmesine karar verilir. Şerife Gelin ile Topal Yusuf'un evlendirmek isterler. Topal Yusuf, Kurtuluş Savaşı'nda gözünü ve sol bacağını kaybetmiş bir gazidir. Kendi ihtiyaçlarını göremeyen Topal Yusuf'a destek olmak ve dedikoduları önlemek isteyen Şerife evlenmeye razı olur. Ve Şerife, Topal Yusuf ile evlendirilir. Topal Yusuf ile Şerife Gelin'in bir kız çocukları olur. Üç yıl sonra bir çocuğu olan Şerife bacının kızına Elif adı verir. Şerife Gelin kızı Elif'i emzirdikçe sütü daha da çoğalır. Bereketlenen sütü ile köyün yetim kalmış bebeklerini de emzirir. Kurtuluş Savaşı devam ederken kanılarla İnebolu'dan Kastamonu'ya cephane taşınacağı haberi gelir. Seferberlik devam ederken her evden bir adam, adam yoksa genç, genç de yoksa kadınların cephane taşıması gerekmektedir. Bu emri vatani bir görev olarak üstlenen yiğitler gibi Şerife Bacı da harekete geçer. bin dokuz yüz yirmi bir yılının sonlarında bebeği Elif'i de alıp cephane taşımaya hazırlanır. İnebolu'da kanıya yüklenen cephaneleri Kastamonu'ya götürmek için yola düşer. Mevsim kıştır, hava şartları son derece çetindir. Şerife Bacı, taşıdığı cephaneliklerin kar ve soğuktan etkilenmemesi için üzerindeki kazağı çıkarıp mermilerin üzerine örter. Yavrusu da ölmesin diye üzerine kapanır ve vücut ısısıyla Elif'i ölümden korur. Fakat kendi donarak şehit olur. Sabah saatlerinde karşı kışladaki nöbetçiler, karlar altında belli belirsiz bir kanı olduğunu görür. Osman Bey'e haber verilir. Devrekanili Cemil ile Beşiktaşlı Rıfat Çavuş kanının yanına gönderilir. Çavuşlar kanının arkasında kaskatı kesilmiş genç bir kadın olduğunu görürler. Bir yandan da ağlayan bir bebek sesi fark ederler. Kundaktaki Elif'tir. Kadının kimliği belirlenir ve seydilere gönderilir. Bebek Elif ise kışlaya yakın olan bir eve gönderilir.